Evet, bugün buraya geldik çünkü buradan Labubu'yu bulacağız ve Labubu'ya dönüşeceğiz.
Labubu mu? Labubu neymiş? Ben hiç anlamıyorum bu oyuncakları.
Nasıl anlamıyorsun Eymoş?
Ya Eymoş, sen Labubu'yu nasıl bilmezsin? Labubu dünyanın en pahalı oyuncağı.
Evet Eymoş, geçen de aldık ya, görmedin mi sen?
Evet, aldık.
Aa doğru. Hatırladım şu çirkin oyuncak.
Şimdi bakın, Labubu'ya dönüşmek için burada bir tane bilge rengarenk bir Labubu varmış. Onu bulmamız gerekiyor arkadaşlar.
Neredeymiş bu Labubu ya? Onu nereden bilelim Eymoş? Bulacağız işte. Ya Eymoş, o zaman bul bulsana. Benden önce bulacaktın. Bu ne lan?
Ya hayır, bu, bu bilge labubu değil.
Bu mavi, bu değil.
Bilge labubu rengarenkmiş baba. Rengarenk bir labubuymuş.
Of ya, en zorunu vermişler ya bir de.
Neredeymiş?
Evet, en zoru ama bulabileceğiz. Bence ayrılalım. Bulan haber versin. Ne diyorsunuz?
Ya tamam, git bul bakayım.
Ben gidiyorum, bu tarafa gittim ben.
Ben de şuraya gidiyorum.
Mantıklı. Ben de gittim.
Aha, pembe labubu buldum. Bu ne be? Burada bir tane labubu. La, başkasıymış. O, trollendim ya arkadaşlar. Trollendim resmen.
Bence o bilge labubu mağaralarda falan saklanıyor olabilir.
Aa çok mantıklı dedin.
Ben bir tane beyaz buldum.
Beyaz mı?
Mağara mı? Mağara var mı buradaki?
Bir dakika, mağara yok ama labirent var. Biz labirente girdik.
Evet Eymoş, gel gel gel. Belki burada olabilir. Bir tane var burada.
Olabilir mi?
Ben sizi görüyorum. Görüyorum. Hiç labubu yok burada.
Hayır ya, bu da mavi ya. Of.
Mavi mi? O zaman çıkıyorum ya. Buradan çıkıyorum.
Çıkın ya, çıkın ya. Hiç bulamadık ki.
Aha, şurada da bir tane labubu var galiba. Bir oraya bakayım.
Oradaki labubu hangisiymiş?
Bakayım ne renk bu? Arkadaşlar bu beyazmış ya. Bu da değil. Aa, şelale var. Şelalenin içinde olabilir mi?
Aynen aynen, kesin oradadır ya.
Bir dakika. Giriş var mı acaba? Aha, girdim şelale. Ya hayır.
Ne? Var mı?
Yok, burada da yok.
Ee, biz bu labubuyu nereden bulacağız o zaman kardeşim?
Bulmamız lazım. Yoksa lavaboya dönüşemeyiz.
Lia abla bak, önümüzde bir tane kamp var. Orada olabilir mi?
Aa doğru doğru, orada olabilir harbiden.
Bu ne? Burada bir tane beyaz labubu var.
Merhaba çocuklar.
Sen kimsin ya?
Ana.
Ay şey, sana bir şey soracağız be. Sen rengarenk labubuyu gördün mü?
O rengarenk labubu benim.
Nasıl sensin ya? Sen beyazsın, bizi kandırma.
<laughs> Alakan yok.
Hayır, bütün renklerin karışımı ben oluyorum.
Lia abla doğru söylüyor. Bütün renkleri karıştırınca beyaz olur.
Aa mantıken haklı.
Sen eğer yapabiliyorsan bizi lavaboya dönüştürür müsün? Lütfen hadi lavaboya dönüştür bizi.
Lütfen lütfen.
Lütfen lütfen.
Sizi labubuya dönüştürmem için ilk önce labubu satmanız lazım.
Kime satacağız labubu?
Nasıl satacağız lavaboyu?
Şimdi sizi oraya gönderiyorum.
Durun durun durun.
Ne? Yine mi ışınlanıyoruz?
Evet, geldik baba. Labubu bize dedi ki labubu satmamız gerekiyormuş.
Nereye geldik?
Labubu mu satacağız? Ne alaka ya? Bir labubuya dönüşmek için labubu mu satacağız?
Hadi ya baba ağlama, labubu satacağız.
Satıyorum şimdi.
Tamam, fabrikayı başlattım arkadaşlar. Fabrikayı başlattım. Kumaş yığını alıyorum. Bu kumaş yığınlarını alın. Konvektöre koyun, tamam mı?
Konvektör ne acaba?
Of, hepsini ben kendim yapıyorum. Bu ne kadar zor bir işmiş ya.
İşçi alana kadar kendimiz yapacağız galiba. Evet, labubu yapıyorum arkadaşlar. Şu an ilk labubu mağazamı kendi elimle yapıyorum.
Bir tanesini yaptım,
Ne?
Bu ilk yaptığım labubuyu izleyicilerime hediye etmek isterdim ama satmak zorundayım arkadaşlar. Yoksa labubuyu sattım. Aha, sattım.
Sattın mı?
Evet sattım. Çalışan işe alıyorum şimdi. Benim için çalışıyor.
Kaç paraya sattın?
Kaç paraya sattım? on T L falan verdiler ya. Çok az verdiler.
on T L mi? Labubu'yu çok ucuza satmışsın.
Arkadaşlar bunu bekleyemem. Aslında ben galiba hile yapacağım ya. Para alacağım. Çok param var mı? altmış dokuz Robux'um.
E bak bak hile diyorsun. Hile yapmıyorum diyorsun, sonra kendi diyorsun ki hile yapıyorum.
Hayır, elli k para alacağım. E Emoş, nasıl dönüşeceğiz lavaboya? Labubu satmam lazım benim.
Of, biz insan değil miyiz? Biz de satıyoruz işte.
Tamam bak ben şimdi hemen hemen çalışanları işe aldım. Tamam mı? Yeniden stoklayıcı da alıyorum. İlk yer basitmiş zaten ya.
Bu labubuyu kime satıyoruz çocuklar?
Dışarıdaki adamlara. O Emoş, senin şapkan burada. Şapkanı çalmışlar.
Şapkam nasıl burada? Nerede ya?
Nasıl çaldılar Eymoş'un şapkasını?
Vallahi
Kim çaldı?
Nerede nerede?
burada.
Çabuk gösterin bana.
Aha bak benim yanımda. Gelin çabuk, burada Emoş'un şapkasını çalmışlar.
Geliyorum geliyorum, nerede?
Ya inanamıyorum. Herkes de Emoş'un şapkasını çalıyor ya. Şaka gibi ya. Aha bak bilgisayarın üstüne asmış bir de.
Hii, aa, lan hayır, bu televizyonun şapkası ya. Sen anlamadın mı bunun kim olduğunu?
Yo anlamadım. mister Fun Computer mı?
<laughs> Başka kim olabilir?
Labubuları sattım. Çok iyi para geliyor arkadaşlar. Çok iyi. Şuradan da geliştirin arkadaşlar. beş yüz beş yüz para ama tabii sizin paranız yetmez buna da ben geliştireyim birazcık.
Ne? Yetmiyor. Benim hiçbir şey yetmiyor şu an.
<laughs> Tamam ben biraz bunları...
Sen Robux'a para mı aldın yoksa kızım yine?
Ee, e, evet. Labubu satmak için aldım.
Eymoş görüyor musun?
Görmez olur muyum?
Ya ne olmuş?
Görüyorum.
Ne olmuş? Ne olmuş? Labubu satıyorum. Ne olmuş? Arkadaşlar bu labubuları alın lütfen. Labubuya dönüşmem için labubuları satmam lazım.
Kimse almıyor ki.
Aldılar. Ne? Ne?
Aha.
elli dolar verdi sadece. Şaka mı bu?
Oha, bana beş dolar veriyorlar.
İnanmıyorum.
Ya ben dolandırıldım arkadaşlar. Resmen şu an ben dolandırıldım ya.
Ben şu an müthiş satıyorum labubularımı. Herkes alıyor ha.
Kaç lira paran var he? Ece sen satıyor musun?
on dolar. <laughs>
Ben de satıyorum ama çok ucuza alıyorlar. Lia abla şaka mı bu?
Evet ya, lavaboların bu kadar ucuz olmaması gerekiyordu. Ben de anlamadım. Biz mi dolandırılıyoruz ya?
Lan işçilerim uyuyor. Uyanın lan.
Uyanın uyanın. on dört tane mavi lafufum var. Hadi satayım bakayım. Sen adam zengine benziyorsun. Al bakayım bunları. Ya ne yetmiş dolar veriyor ya. Hmm, arkadaşlar ben bu şekilde nasıl labubuya dönüşeceğim? Çok az vaktimiz kaldı.
Dönüşemeyeceğiz sanırım, dönüşemeyeceğiz.
Kaç dakikamız kaldı ha? Kaç dakikamız kaldı labubu olmak için?
Babuş, babuş sen sayıyordun.
Sayıyor musun babuş?
Son beş dakikamız var çocuklar.
beş dakika mı?
Ya abart, abart. Ne beş, ne beş
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Kaç dakika lazım sana Eymoş?
<laughs> beş yüz elli beş.
beş yüz elli beş dakikada belki birazcık satardık.
Yok daha neler.
Hayır, var daha neler.
Hadi al bakalım ne? otuz mu? İnanamıyorum ya.
otuz ne?
otuz T L verip verip duruyor ya.
otuz dolar mı?
Şoko gibi.
Oo, iyiymiş iyiymiş bak, yüze kadar çıkar o.
yirmi beş labubum olursa genişletme satın alıyorum. Tamam, yirmi beş labubumu alırım. Genişletirim burayı. Daha iyi satarım o zaman. Bekleyelim. Ben burayı genişlettim arkadaşlar. Arkada da yer varmış.
Nasıl genişlettin
Ne?
Ee, yanda eğer sizin yirmi beş tane labubunuz varsa bakın solda genişletebiliyorsunuz.
Ha, benim on dokuz tane var. Son altı tane kaldı.
Okey.
Ben de genişleteceğim Lia abla.
Oha, burada Venda ne alaka? Venda'yı buldum burada. Ne alaka hiç anlamadım.
Bulursun tabii. mister Fun Kompun Tontor bile vardı.
E, ne alaka ya? Onların ne işi var burada ya? Tamam, benim için çalışın, tamam mı? Genişletmek için yüz yirmi beş tane labubu lazımmış. Tamam, siz de yapın.
Yaşasın.
Hadi çalışın arkadaşlar, çalışın.
Kardeşim çabuk bana bak.
Geliyorum. Ne oldu?
Gelme gelme. Senin oraya gideceğiz, gel.
Ne yapıyorsun? Benim fabrikama mı geleceksin ha? Yoksa?
Aynen bak bak adı Among Us ne alakalı?
<laughs>
Neyse gel bakayım. Bak burada annene yanıldığını ispatlamak on beş milyon dolarmış.
on beş milyonum yok ki benim ya, on beş milyonum.
Kolay gelsin.
Dalga mı geçiyorsun?
Kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin, sana da. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. İkinci taraftaki labubuları satınca daha fazla para veriyor. Bin bin falan veriyor.
Abart.
Gerçekten bak, yemin ederim.
Yalan.
Yalan söylüyorsun.
Kesinlikle yalan.
Niye yalan söyleyeyim ya? Satıyorum işte.
Labubu bin asla etmez ha.
Ama ben az önce bak şimdi sattım, bin T L verdiler. Gerçekten şu kız bana bin T L verdi. Şimdi üç yüz yirmi tane
Yani büyük
Bana da hala on dolar
verdi.
yalan.
versin bu pislikler. Bıktım sizden. Satmıyorum labubu falan.
İlk taraftaki labubular, bu labubular, bunlar ucuz labubu. Bunlar fake labubu. Ama ikinci taraftakiler birazcık daha, evet birazcık daha iyi.
Fake mi?
Tamam, sattım.
Aldım ikinci tarafı. Nereden yapacağız?
Orayı da konvektör olacaksın, dolduracaksın, tamam mı?
Doldurdum hani.
Ya o satacaksın işte, tamam. Burayı da genişletelim arkadaşlar. Vay, bu ne? Among Us ne alaka ya? Aldım bir tane Among Us. Among Us mu yapacağım şimdi lan? Buraya Among Us geldi.
Aynen Among Us yapacağın ne olmuş?
Tamam, bunları hemen böyle bir alalım arkadaşlar. Çalışanlarımızı, yöneticilerimizi. Aa, param mı bitti? Yok, tamam. Tamam, çok güzel. Şimdi burada var ya çok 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 para kazanacağız.
Hoppa, ikinci tarafın ilk labubusunu yaptı.
Ben üçüncü tarafın ilk labubularını satıyorum, biliyor musun?
Ne? Abart abart. Üçüncü tarafı nereye geçtin?
Evet. Geçtim, tamam, satalım bakalım.
Ecoş ne yaptı? Ecoş'tan ses soluk falan çıkmıyor hiç.
Of, hiçbir şey yapamadı. Hiçbir şey.
Ya ben çok gelişemedim ya.
Bir şey olmaz Ecoş, üzülme ya, üzülme. Şimdi sekiz tane labubumuzu satalım he.
Labu, Labubu Maker ne işe yarıyor Labubu Maker alayım mı?
Labubu Maker kaç? Robux'la mı alınıyor?
Hayır, yüz elli para.
Alın, al al al, bence iyi iyi iyi. Labubu Maker labubu yapıyor işte orada. <laughs> Vallahi ben her şeyi aldım.
Ya ne alaka ya?
Parayla alınan her şeyin üstüne basıp geçiyorum. Kaç tane daha labubu lazım ya? Baba kaç dakikamız kaldı?
Son bir dakikamız kaldı çocuklar.
Bir dakika mı? Bir dakika lütfen, bir dakika. Tamam, bunları da satarsam iyi olur. Bence var ya ben bayağı sattım ya.
Biz var ya dönüşemeyeceğiz. Sen dönüşürsün de biz dönüşemeyeceğiz kızım.
Dönüşemeyeceğiz.
Hayır, dönüşeceksiniz.
Aynen o kesin.
Ay, benim yapmam hepinizin yapması demek.
O artık labubuya bağlı.
Evet onu labubu bilir. Sen bilemezsin.
Lütfen ben ve arkadaşlarım da labubuya dönüşsün. Ne olur ya. Tamam, bunları da satalım.
Göreceğiz bakalım.
Oo.
Bunu zaman gösterecek.
elli sekiz tane, hadi bu çok para getirecek şimdi bana.
Çocuklar süremiz doldu.
Son labubularımı satabilir miyim baba?
Ne?
Son labubularımı satabilir
Satın. Ben de satıyorum. Son dokuz tanemi satıyorum ve gidiyorum.
Tamam, ben de satıyorum.
Sat bakayım sat.
Ben de satıyorum. Sa- kaç tane varmış burada? Tamam. on dokuz tane de beyaz labubu satarsam. Bence iyi sattık ya. Bence labubuya dönüşebileceğiz. Bence bize izin verecekler.
Bence dönüşemeyeceğiz ha.
Hadi o zaman şuraya toplanın gidelim.
Tamam, ben son labubumu sattım. Hadi gelin gidelim. Ece gel.
Ecoş çabuk gel.
Gidelim.
Geliyorum, hadi gidelim.
Hey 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 beyaz labubu. Rengarenk labubu. Bilge labubu. Senin için bir sürü labubu sattık.
Labubu.
Bakıyorum da yeterince yapamamışsınız.
Nasıl yeterince yapamadık ya, o kadar labubu satmıştık.
Hayır, bunların hiçbiri yetmez.
E ne yapacağız şimdi? Dönüşemeyecek miyiz arkadaşlar? Labubu lütfen bize bir iyilik yap. Ne olur.
Bir çaresi daha var.
Ne? Neymiş çaresi?
Ne?
Lütfen söyle. Her şeyi yaparız yaparız.
Neymiş?
Benim için bir sürü labubu çalacaksınız.
Labubu mu çalacağız? Nereden çalacağız ya?
Ben çalmam. Çalmak kötü bir şeydir.
Lia abla, ben biliyorum nereden çalacağımızı. Gelin beni takip edin, ben biliyorum.
Tamam. Biz gidiyoruz labubu çalmaya. Hadi Eymoş gel. Labubu çalacağız. Yapacak bir şey yok.
Of, iyi tamam ya, çalalım.
Çalalım çalalım. Yapacak bir şey yok. Labubuya dönüşmek için bir şeyler yapacağız artık. Ya Ecoş sen burayı mı diyordun ya? Ben burayı biliyorum. Evet, labubu çalma oyunu. Baba bütün labubuları çalın, tamam mı?
Ne? Niye çalıyoruz?
Hepsini çalıyorum şimdi. Seninkileri de çalacağım.
Epikleri çalın, epikleri bakın, pahalı olanları çalın.
Ya sizi tokatlayacağım ben.
Bak bana vuruyor oğlum.
<laughs>
Siz görürsünüz şimdi. Al bakalım sen şimdi nasıl patladın ha.
Çalamazsınız oğlum labubu mabubu.
Gel lan buraya Emoş.
Hadi bakalım.
Gel buraya.
Hadi Eymoş gel bakalım ne yapıyorum ben sana şimdi.
Gelirsem ne olurmuş ha?
Ben üstümü kilitledim.
Gel buraya Emoş.
Benden hiçbir şey çalamazsınız.
Aa, hadi bakayım.
Benden hiçbir şey
Gel buraya Emoş.
Ya nasıl çalamam?
çalamazsınız.
Hani, aa, kilitli.
Evet, on dakika boyunca kilitli kalacak.
Niye? Niye kilitledin?
<laughs> Sizi zehirledim. Hadi labubuları çalın.
Ya.
Nadir labubu. Tamam, ben bir tane şundan çalayım.
Aha. Ben bunu aldım.
Okey. Efsanevi labubu gel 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 gel. Hadi efsanevi labubu aldım. Çok güzel.
Aa, gel bakayım. Aa, bunları alamıyorum, param yetmiyor.
Arkadaşlar labubu çalmanız lazım. Çok labubu çalmanız lazım. Hadi hadi.
Ya ne kadar çalayım, hiçbirine param yetmiyor ki.
Hmm, bu nasıl efsanevi ya? Bu nasıl efsanevi labubu? Ne kadar ezik, ne kadar az para veriyor ya bunlar.
Sıfır T L'lik labubu çalabiliyorum sadece. Herkesin haberi olsun.
Ben bunu satıyorum. Oo, benim yetmiş dört milyon param var.
Hadi inşallah kızım beni görmez, çalacağım şimdi.
Baba benim yerime giremezsin. Kilitli diyorum. on dakika boyunca kilitli.
Gireceğim. on dakika mı?
Evet, on dakika kilitli ya. Hadi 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 güzel bir labubu çalalım.
Of ya, ne kadar ağlaksın ya. Kapatmış on dakika bir de.
Bu kız benim peşimde dolanıyor ama bilmiyor ki ben onu şimdi patlatacağım. Aa, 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 <laughs> arılar hadi saldırın. Arılar saldırıyor kıza.
Ya.
<laughs>
Ya Lia abla, arılarım bana saldırdı.
Eee Coş benim yanımda dolaşma diyorum ya sana, dolaşma. Eğer dolaşırsan, aha efsanevi geliyor bir tane daha. Ben efsanevi çalıyorum. Hadi çaldım, hadi gelin bakalım.
Hmm, çalamazsın, o kadar paran yok.
Nasıl yok? yetmiş dört milyon param var benim. Labubu'ya dönüşmek için bütün labubuları satacağım.
Nasıl var?
Eymoş ben bu oyunu oynadım Moni ile. Ondan siz yoktunuz. <laughs>
Ya.
Ya bana da verin bana da.
Ne, bizden gizli mi oynadınız siz bu oyunu?
Hop.
Hmm, gördün mü, hile yapmış.
Evet, sizden gizli gizli oynadık. Evet.
Görüyor musun Eymoş, bizi çağırmamışlar.
Hey bakın.
Görüyorum babuş.
Şimdi geleceğim, bütün dükkanın hepinizi böyle öğüsleriniz hepsi dolmuş olacak. Hadi Eymoş doldur şunları.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Ya geleceğim bakacağım, kontrol edeceğim. Doldurdunuz mu? Doldurun hadi.
Doldurduk ya.
Doldurmanız lazım, çalmanız lazım. Çalın artık.
Aldık aldık, bir sürü aldık hem de.
Lia abla ben değerlileri almaya çalışıyorum.
Bak ya bana gelip gelip vuruyor. Şimdi o kız görür gününü. Hadi bakalım patlatıyorum hepinizi. Aha gördünüz mü? Patladınız işte.
Aa, benim yerim açılmış. Hemen parayı toplayayım.
Lia abla ben de patladım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya. Yanındakileri patlatmak istemiştim.
Babuş niye çalıyorsun lan labubumu?
Oo.
Çaldım Eymoş, götürüyorum.
Babama bakın.
Aynen aynen.
Bak ya sen ne yapmaya çalışıyorsun ha?
Şimdi senin kilidin bitecek.
Ezik surat. Ezik surat al şu arıları da seni bir <laughs> patladı işte. <laughs> Çok değerli bir labubu çalarsam kesin kazanırım. Çok değerli bir labubu çalmam lazım benim.
Aha, tung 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 labubusu aldım.
Evet. Hı-hı.
Kolay gelsin agalar.
Ne haber lan ezik? Al sana şimdi arı saldırısı al. Gördün mü? <laughs> Arı saldırısı. <laughs>
Ya alabiliriz yeteri kadar labubuyu.
Ben çok aldım. Bende çok labubu var.
Ya bende yok.
Hadi toplayın bütün labubuları. Labubuya dönüşeceğiz daha. Baba benden çalamazsın. Boşuna buraya gelme.
Of ya, sen harbiden nasıl on dakika kapattın kızım?
Robux verdim. Oha, bir tane daha efsanevi.
Robux verdi tabii, başka ne yapacak?
Hop. Efsanevi aldım. Artık benim her şeyim efsanevi. Abi, bir tane daha efsanevi bulursam tamamlanıyor. Hop. Ya bu niye gelip gelip duruyor ya?
Aa, herkes benim istediği kadar kapatabiliyormuş.
Aa, patladın, patladın, patladın. Gelin bu kızdan bir şeyler çalacağız. Gelin. Oo, her şeyi
Aa, çaldım çaldım
Ya ben de...
çalmışız.
çaldım.
Aa, kaçın kaçın kaçın.
Aa, çalın, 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 çalın. Kıza ateş ediyorum, ateş ediyorum.
Yürü lan, yürü lan eşek seni.
Arı saldırısı, arı saldırısı.
Moni de gelmiş.
Hadi bakayım hadi.
Moni gelmiş.
Moni, Moni sana ne oldu?
Beni kim düşürdü?
Moni, bu kız bana saldırıyordu. Biz labubuya dönüşmek için buraya geldik ve biz de o kıza saldırmaya karar verdik.
Neredesin lan kız? Bekle sen şimdi gününü göreceksin.
Burada ama her şeyini çaldık Moni. Hiçbir şey kalmadı.
Dövün lan şunu.
<laughs>
Şu pisliğimi dövün.
<laughs> Dövün bakayım.
Yerden kalkmayacak bu.
Neredesin lan?
Vurun şuna.
Aa, geliyorum geliyorum.
Vurun.
Aa, atıyorum onu, atıyorum sürekli.
Meydanda ya.
<laughs> Tamam, bence yeterince labubu topladık. Ne diyorsunuz? Bence
Valla benim full ha, haberiniz olsun.
benim de benim de hepsi dolu bak. Efsanevi, efsanevi, efsanevi. Hepsi bir de efsanevi.
Benim lavabolara bakın. <laughs>
Açsana şu kilidi bakayım labubuntularına.
Hop tamam. Hayır. Hayır açmayacağım. Git şuradan. Git önümden. Git bak, arı saldırısı.
He, büyük bir babam kral var.
Arı saldırısı.
Aa yapma bak.
Labubularımızı vermeye gidelim. Evet Labubu Bey, sizin için bir sürü labubu çaldık. Hepsi de efsanevi.
Evet çok iyi getirdik.
Evet, şimdi hesaplarıma göre dönüşebilirsiniz.
Gerçekten dönüşebilir miyiz?
Evet, dönüşebilirsiniz çocuklar.
Hadi sihirini yap da dönüşelim. Dönüştür bizi. Oha, gerçekten labubu oldum.
Gerçekten.
Yaşasın.
Bana bakın, ben de labubu oldum. Artık labubuyuz.
Ben kahverengi labubuyum. Siz nesiniz?
Ben pembe labubu oldum.
Ben de mavi labubu oldum Lia abla. Bak bu benim.
Oha, çok güzel.
Oley be oley. Labubu Bey teşekkür ederiz. Görüşürüz. Hoşça kalın, tamam mı?
Hoşça kalın çocuklar, görüşürüz.
Hadi çocuklar gidelim.
Bay bay.
Labubu olarak hayatın tadını çıkartalım.
Labubu.
Labubu, labubu, labubu.